Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PSG Mike'la 20K olacağım sonunda. Hadi bakalım. Ay, aldım hepsini. Hesaplaşmaya kaldık ve 20K olacağız sonunda. Hadi bakalım. Bence öleyim, boş ver ya. Hayır. Helal. Hadi bizim adam git, yükleri al. Yükleri al. Yükleri al. Sonunda 20K oldum, yeter ya. Of, sonunda. Ben ölelim bence. Bir şey olmaz. Hadi bakalım. Sonunda 20K olduk be. Sonunda be. Yes be. Gördüğünüz gibi 20K'yız artık. Gördüğünüz gibi. Bir de kutu açacağız bir tane daha. Önce bir kutuyu açıyoruz. Şöyle basalım. 60 altın verdi, bir şey çıkmadı. Hadi bakalım, mega kutuya basıyoruz. 5 kere bekleyeceğim inadına. <laughs> 2 3 açıyoruz ve 5. Şimdi ben ne yapayım Supercell'i, değil mi? Öldüreceğim, yeter gari. Oranımıza bakalım bir. Bakalım neden düşük mü acaba? Bu oran da yüksek. Ben de anlamıyorum ki neden karakter çıkmıyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Şöyle karakterleri de gösterelim. Sonunu güzel bitirelim. Şöyle bir sürü karakterimiz çıkmadı ya. 11 tane karakter yok. Şöyle Crow'la bitirelim. Şurada da kulübümüz var. Gelebilirsiniz alon diye. Sizleri seviyorum. Bay bay.